Hayret ya. Hayret ya. Benim suçum ne arkadaş ya? Benim suçum ne? Sevgilimin beni sevdiğini söylemesini istemem mi suç?
En az 6 aydan başlıyor bak, haberin olsun.
Ha, o zaman benim alenen ilişkimi yaşamak istemem bayağı böyle müebbet yani, öyle mi?
Sen var ya, idam cezasına çarptırılmadığına şükret.
Sen kiminle yazışıyorsun orada deminden beri?
Kimle mesajlaşırım ben ya? Annem bir şeyler yazmış da ona cevap atıyorum.
Ya annem ya, ne zaman geleceksin diye sormuş da ben de belli olmaz dedim.
Bunlar böyle işte. Hesap sorar, soru sorar, trip atar ama iş sevgi sözcüğüne gelince ortalık karışıyor abi.
Adama bak ya. Resmen barda sanatçıdan istek parça ister gibi benden seni seviyorum dememi bekliyor. Şaka gibi ya.
Sorma arkadaşım sorma. Bunların hepsi ayrı bir model. Benimki de tekstilci olacağına gitseymiş sirkte aslan terbiyesi falan olsaymış. Hep bir meydan okumacılık, inatçılık, dediğin dedikçilik.
Buna var ya bak, mevzu çıkarmak denir nokta. Şimdi 2 gün iyi vakit geçirdik ya. Hemen bir maraza çıkarsın, keyfimizi kaçırsın.
Sanki ben bayılıyorum onunla küs olmaya.
Küslük ne ya? Küslük ne? Sonra biz çocuk muyuz, burası oyun parkı mı deyince suçlu ben oluyorum.
Sadist.
Allah bilir biri beni şimdi sadistlikle suçluyordur ha.
Ama ona kalsa kendisi sütten çıkmış ak kaşık.
Yok ama pilavdan dönenin kaşığı kırılsın arkadaş.
Fazla bir özdeyişsel gördüm Sayın Murat.
Yok onu Hayat öyle söylemişti o yüzden. Şey yaptım.
Peki bir şey soracağım. Benim suçum ne ya? Benim suçum ne arkadaş?
Kadın olan benim. Kapris atan o. Naz çekiyorum resmen bacım ya.
Sonra karmaşık yaratıklar biz oluyoruz.
Yemin ederim bunlar var ya kaostan besleniyor. Bak gene midem vurdu. Şimdi bir şeyler alıştırıp ilaç alacağım ben. Bir şey istiyor musunuz?
Ben her türlü besini her türlü yürürüm abicim, biliyorsun.
Aman aman ben yediğim triplerden doydum, yemeyeceğim.
Haklısın.
İkinizin de problemini çözecek vallahi şahane bir fikrim var. Ama bir işbirlikçi lazım.
Hadi ya. Nasıl?
Aslı.
Şu telefon sesini biraz kısar mısın lütfen? Böyle cilink cilink sinirlerim bozuldu.
Ay çok pardon. Vallahi bu sefer benden değil.
O zaman ya sana ya bana.
Ha! Bana Murat bana mesaj atmış.
Ne demiş ne demiş?
Olan biteni yarın akşam yemekte konuşmaya ne dersin? El ele verirsek üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yok aşkım. Aşk. Ay, aşkım demiş ya. Ay bana aşkım demiş ya.
Yalnız bir şey diyeceğim. O aşkın fazla olmadı mı? Hiç abimin tarzı değil.
Ya sen bir rahat olsana. Bu taktik var ya, her hatunda işe yarar. Biz abimin sirenolarıyız gibi düşün.
Peki hayatım.
<clears throat> O elinizdeki benim telefonum mu bana mı öyle geliyor?
Sürece değil de sonuca odaklanacaksan vallahi şahane bir haberimiz var.
Nedir?
Hayat yemek teklifini kabul etti.
Gerçekten mi? Bir de hangi tekliften bahsediyorsunuz bu arada?
Görüyor musun bak, boş boşuna günahını aldın çocuğun.
Yani olgun adam sonuçta. Yani konuşalım demiş. El eller, aşkımlar falan. Ay umut şey oldu içime benim yeniden.
Gevşeme hemen, gevşeme. Sen sıcakta kalmış çamaşır ipi misin? Al işte. Kerem arıyor yine. Niye arıyor şimdi beni bu? Neyse. Ben şunun bir ifadesini alayım.
Efendim Kerem, niye arıyorsun sen şimdi beni?
Mesajım geldi mi mesajım?
Gelmedi, gelmesin istemiyorum.
Gelmiştir. Ya cevap bile geldi.
Gelmedi öyle bir mesaj beyefendi.
Sana değil İpek'im, Hayat'a. Bir dümen çevirdim. Hani konuşmuştuk ya bunlar yemeğe çıksınlar diye. Ha, işte Murat'ın telefonundan Hayat'ı yemeğe davet ettim.
Onu sen mi yaptın ya?
Marifetli parmaklar, uzun eller ama bilmesin eller.
Ya Kerem aferin ulan sana, aferin ya. Ya ben sana ne yapayım şu anda, ne yapayım ya? Helal olsun. Ben senin o sütlaç bıyıklarını var ya, kendi ellerimle burarım şu an ya. Öyle yani, anla artık duygularımı canım.
Seviyorum deme. Seviyor musun yoksa?
Anlaşma yapalım.
Mis, varım diyor.
Şimdi ben sana ne zaman sütlaç bıyıklım desem, senin o beklediğin şey var ya benden, onu söylemiş olacağım.
Çok da olmuyorsun be İpek. Sütlaç bıyıklım ne? Yani bal bıyıklım ne? Lokum bıyıklım ne? Güllaç bıyıklım ne? Güllaç olur. Güllaç güzel. Şimdi güllaç olur ama sütlaç olmaz İpek. İpek, hadi söyle be. Tam söylemek istiyorsun şu anda, hadi.
Hem de çok. Sütlaç bıyıklım.
Bir daha söyle.
Bıyıklım.
Bir daha.
Bir daha olmaz Kerem, bir daha söylemeyeceğim. Şimdi sen şımarırsın, abartırsın, eve meve gelirsin. Olmaz yani, ben hiç hoşlanmıyorum böyle romantizm şeylerinden. Arkadaşlarım bekliyor içeride. Görüşürüz.
Görüşmez miyiz be? İpek beni seviyor. İpek beni seviyor. <laughs>